Başla sonra ben söyleyeyim.
Hocam ben her şey için teşekkür ederim. Hocam her şey için teşekkür ederim tekrardan. Emekleriniz için, kampa getirdiğiniz için. Sağ olun. Evet abi.
Öncelikle herkese çok teşekkür ederim burada olduğu için. Sizinle savaşmaktan onur ve gurur duyuyorum. İkinci yarıda gerekeni yapıp takımı en iyi yerde, hak ettiği yerde bitireceğimize inanıyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Burada olduğum için çok mutluyum. Başta Altay camiası benim yanımda olduğu için çok mutluyum. Doğum günümü kutlayanlar için teşekkür ederim herkes için. O kadar. Teşekkürler.
Doğum gününüzü kutlayanlara bir mesaj vermek isterseniz camiamıza, taraftarlarımıza, ailenize.
Eksik olmasın hiç kimse. Herkese çok teşekkür ederiz. İlk yarıda çok güzel bir savaş verdik beraber. İkinci yarıda gereken her şey yapılacak. Yanımızda olmaya devam etsinler. Onun iyi ki var hepsi. Çok seviyoruz hepsini. İyi ki doğdum diyeyim, ne diyeyim.
<laughs> Teşekkürler o zaman.